Merhabalar. BİL Learn sistemimize kullanıcı adı ve şifrelerinizle giriş yaptığınızda sizleri ödevleriniz, ders programınız, genel müdürlük tarafından yapılacak olan canlı dersler ve okullarınız tarafından gönderilen günlük bildirim ekranları karşılamaktadır. Ajanda ve takvim alanı olarak kullanabileceğiniz bir alanımız da mevcuttur. Sol taraftaki menü çubuğumuzun içerisinde ana sayfada yer aldığımız için ana sayfa alanını görüntüleyebiliyoruz. Profil bilgilerine tıkladığımda öğrenci ve veli bilgileriyle alakalı bilgi girişlerinin sağlanabildiği alanlar mevcut. Yoklama geçmişinde okulumuzda öğrencimiz adına alınan yoklamaların görüntülenebilir. Yine öğretmenlerimiz tarafından verilen rozetlendirmeleri görüntüleyebilirsiniz. Branş öğretmenlerimizin öğrencimiz hakkında kendi branşıyla alakalı sizlere sunmuş olduğu değerlendirme notlarını görüntüleyebilir ve bu değerlendirme notlarını sizlerle paylaşmış olduğu ek dosyaları indirebilirsiniz. Yine öğretmenlerimizin öğrencilerimiz öğrencilerimiz için oluşturmuş oldukları takip formları alanından öğrencimize özel bilgilerin girişinin sağlandığı takip formları alanını görüntüleyebilirsiniz. Örnek olarak kitap okuma takip formumuz içerisinde öğrencimizin okumuş olduğu son kitabın tarihini, kitabın adını, kitap sayfasını ve son olarak bir önceki güne göre kaç fazla, kaç sayfa kitap okuduğu bilgileri ile alakalı bir takip formu örneği oluşturulmuş ve bu takip formu girişi sağlanmış. Ders programımızın tıkladığımızda o hafta okulumuzda işlenecek ders programı ile alakalı bilgilendirme sizlere sunulmuş olmakta. Yine bunun dışında canlı eğitim ders arayüzü anlamına gelen CEDAY, okulumuzdaki öğretmenlerimizin ya da yöneticilerimizin öğrencimiz adına, öğrencimiz için oluşturmuş oldukları canlı ya da etüt derslerini görüntülemesini sağlayabilmektesiniz. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi genel müdürlükteki akşam e, saatlerinde yoğunlukla olacak olan e, canlı derslerimizin giriş yapacakları alanlar M E P listesi alanında yer alacaktır. Yine bunun dışında öğretmenlerimizin öğrencilerimize vermiş olduğu ödevlendirmeleri görüntüleyebilecekleri ve bu ödevleri test işaretli butonlarıyla işaretleyebilecekleri, soruların görsellerini görüp soru çözüm videolarına daha sonra erişebilecekleri alanlar mevcut. Örnek olarak bu ödevi yapmışım ve iki doğru iki yanlışım varmış dediğimde hangi iki sorunun yanlış yaptığımı görüntüleyebilir. Bu soruları biraz daha büyütebilir ya da bu ekranı biraz daha büyütebilirim. Ya da bunlarla alakalı soru çözüm videolarına doğrudan erişim sağlayabilirim.
Bunun dışında kütüphane alanında az önce ya da tüm sezon boyunca yanlış işaretlemiş olduğum sorulardan oluşan kütüphane alanındaki hata defterim alanında boş bıraktığım ya da yanlış çözmüş olduğum sorulardan oluşan bir hata defteri alanı sizleri karşılamakta. Burada her sorunun sağ alt tarafındaki görselde de görebildiğiniz gibi bir kare kodu var. Bu kare kodu okuttuğunuzda az önce nasıl ödev alanında bu soruların soru çözüm videolarına erişebildiysem aynı soru çözüm videosuna doğrudan erişim sağlayabileceğim kare kodlar mevcut olmuştur.
Buna göre aşağıdaki sözcüklerden
Bu kare kodları da okutarak soru çözüm videolarına erişim sağlayabilir öğrencilerimiz daha sonraki süreçlerde hangi testte bu soruyu yaptığını hatırlayamadığı süreçlerde. Sınav sonuçları alanında sınav yapılan deneme sınavlarının sonuçlarını görüntüleyebilir. Ara karneler alanında öğretmenlerimizin belirli periyotlarla sistem tarafından otomatik olarak hazırlanmasını talep ettikleri ara karneleri sizlere P D F olarak görüntüleyebileceğiniz ekranlar mevcuttur. Ödevler ve videolar alanında sizlerle paylaşılan ek dosyalar alanlarını, sizlere gönderilen S M S bilgilerinin mesaj metinlerini görüntüleyemediyseniz, telefonlarınızda S M S ulaşmamışsa sistem üzerinden de S M S'leri görüntüleyebilir. Okulunuz ya da genel müdürlüğümüz tarafından yapılan duyuru ya da anket çalışmalarını duyuru anket alanından görüntüleyebilmektesiniz. Öğrenci panosu alanımızda burası süreç içerisinde sık sık yenilenecek. Şu an BİL Learn canlı derslerine giriş yapacağınız, nasıl giriş yapacağınızla alakalı başka bir kılavuz videosu var. Bu kılavuz, kılavuz videosuna da öğrenci panosu alanından erişim sağlayabilmektesiniz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim sizlere.